Deprem anında saniyeler içinde karar vermek zorundasın. Yapay zekaya göre bu 10 hareket hayat kurtarabilir. 10. Panik yapma, kontrolü eline al. Sakin kalmak reflekslerini ve kararlarını netleştirir. En büyük düşman panik. 9. Ayakta kalma. Hemen çök kapan tutun. Ayakta kalmak en tehlikelisi. Diz çök, başını koru, sağlam bir yere tutun. 8. Pencerelerden ve raflardan uzaklaş. Camlar, dolaplar, devrilen nesneler en çok yaralanmaya neden olan şeylerdir. 7. Güvenli bir boşluk oluştur. Buzdolabı, koltuk, masa kenarı gibi eşya üçgenlerinde pozisyon al. 6. Asansöre kesinlikle binme. Deprem sırasında asansör kullanmak ölümcül olabilir. Merdiven de riskli. 5. Elektrik ve gaz hatlarından uzak dur. Sızıntı riski yüksek. Kokladıysan hemen vanayı kapat. Kıvılcım yaratma. 4. Sabitlenmemiş eşyaların altından uzaklaş. Kitaplık, televizyon, mutfak dolapları. Sabit değilse seni ezebilir. 3. Telefonla gereksiz konuşma. Hatları meşgul etme. Acil mesajları SMS veya internetle ulaştır. 2. Binayı hemen terk etme. Deprem sırasında kaçmaya çalışmak en çok ölüme yol açan davranışlardan biri. 1. Hayatta kalmak için bilgiye güven. Önlem almak ve doğru davranmak saniyeler içinde hayat kurtarır. Sence bu bilgiler yeterince biliniyor mu? Yorumlara yaz, takipte kal. Hayat kurtaran listeler burada devam edecek.